%99,99'u bu sopayı taşıyanların bilmiyor nasıl kullanacağını. Bilmeyen insan bizim gibi 1-7-11-5 hattını kullanmaz, daha açık bir hatta gelir. Buna rağmen yakın mesafe isabet oranı çok yüksek bir şey. Bizim için en tehlikeli kısmı sondaki üçte birlik kısmı. Yıkıcı etkisi inanılmaz. Ortadaki üçte birlik kısmı nispeten tahrip gücü daha az darbe geldiği zaman. Sondaki üçte birlik kısmı kullanmayı bilmeyen kişinin elinde hiçbir işe yaramaz. Benim elinde sopa olan bir insanla karşılaştığımda olmam gereken yer neresi oluyor bu durumda? Zeynep, seni rica edeyim. Ben buradaysam, buradan kendi kendime oynuyorsam zaten bunun bir anlamı yok. Ben buraya yaklaştığımda sondaki üçte birlik kısmıyla vurabileceğim yere geldiğimde Zeynep'in olmak isteyeceği iki yer var. Ya bir adım geri ya iki adım ileri. Ya orada olacak ki ıskalayayım da ben ıskaladığımda ben dönmeden önce hemen hamle yapması gerekecek veya iki adım ileri gelecek ki burada olsun. Sopayı benden alabilsin.